Uluslararası alandaki çalışmalarıyla adını duyuran Singapur Üniversitesi Nanoteknoloji Merkezi Direktörü Profesör Doktor seeram ramakrishna, İzmir Ekonomi Üniversitesi'ne danışman oldu.
And that requires greater attention. And President is talking about,
Dünyadaki en iyi 50 pazarlama gurusundan biri olarak gösterilen ESC Üniversitesi Stratejik Pazarlama alanında araştırmacı Profesör Doktor Philip Kitchen ise İzmir Ekonomi Üniversitesi bünyesine misafir öğretim üyesi olarak katıldı. Etkinlikte konuşan Başkan Demirtaş, üniversitenin ilk Uluslararası Danışma Konseyi toplantısının gerçekleştirildiğine dikkat çekerek, hedeflerinin başarılı oldukları yeri korumak değil, üniversiteyi ileriye götürmek olduğunu söyledi.
Bilgiye erişim hızlandı. 21. yüzyıl nitelikli insan yetiştiren, yeni bilgi üreten ve bu bilgileri ekonomik faydaya dönüştüren ulusların yüzyılı olacak. Ama bugün artık başarı olduğumuz yeri korumak değil, daha ileriye doğru ilerlemektir. Ve rotamızda başında da söylediğim gibi çağdaş eğitim ve çağdaş dünyaya doğrudur.
İzmir Ekonomi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tunçtan Baltacıoğlu da üniversite olarak araştırma ve inovasyona büyük önem verdiklerini kaydetti.
27 undergraduate program, 24 master program, and 6 PhD programs are running.
İnovasyon ve girişimcilik kültürü açısından Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından 5. seçildik.
English is the medium of our instruction in all programs besides the law faculty.
Bu endekste Ege bölgesinden yer alan tek üniversiteyiz. TÜSİAD'ın girişimcilik bayrağı üniversitemizde dalgalanmakta.
Along with 9 foreign languages that the students choose to learn, they have to, they obligatory take one more language.
İzmir Ekonomi Üniversitesi, yenilikçi ve girişimci ruhunu paylaşmaya devam etmektedir.
Profesör Doktor seeram Ramakrishna, bugünkü neslin önceki kuşaklardan daha bireysel olduğuna dikkat çekerek şöyle konuştu.
and that requires greater attention. And President is talking about education, how we're going to do that.
Küresel öğrenmeye daha fazla önem vermek gerekiyor. Uluslararası işbirliği ön plana çıkıyor. Tek bir üniversiteden bahsetmiyoruz.
So I guess I take an example which I recently wrote for European Business Review.
Farklı ülke ve öğretim üyeleri birlikte hareket ediyor. İleriye doğru stratejik planlama yapılırken bu durum önem kazanıyor.
And in this case, it focuses on engineering education.
Öncelikle kaliteye odaklanılmalı.
So here is how a matrix.
Profesör Doktor Philip Kitchen da stratejik planın bir üniversitenin itici gücü olduğunu, üniversitelerin ruhu olmadan ilerleyemeyeceğini söyledi.
And then I've tried to explore that relevant topic in connection with universities.
Konuşmaların ardından Başkan Demirtaş'la Profesör Doktor seeram Ramakrishna arasında Uluslararası Danışmanlık Sözleşmesi imzalandı.
Uzak Doğu işine de benziyor.
You people are thinking that when you are taking this.